Ben bu arada kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim. Yani dünyada değil. Kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim ki bu müthiş bir şey. Yani mesela kendi ülke, diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en seksi erkeği seçilen adam yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiliyor. İngiltere'de keza öyle. Ben kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim falan filan. Bunlar benim katkım olmadan olan şeyler. Ama bir kere bile güven endeksinde ilk yirmi, ilk otuz, ilk elliye girmiş değilim. Oraya girenleri de biliyorum, resmen parasını bastırıyorsun. Neden? Neden? Çünkü ona göre reklam geliyor. Yani reklam verene giderken ajanslar diyorlar ki bu adamı biz işte şu ya da bu kadını şu yapalım, ona göre de bundan reklam alıyorlar. Bu çok güzel, karşılıklı ayarlanmış bir şey. Sen bu işlerde hiç alakası olmayan bir adam.
Belki E F T yapmışımdır.
Hayır.
<laughs>
Sen, sen bu işlerle hiç alakan olmadığı halde burada birinci olman demek, demek ki insanlar hakikaten o kadar zorlamışlar ki ve bütün bu zorlamalara ve bastırılan paralara rağmen sen orada birinci olmuşsun. Yani herkesi acayip bir şekilde sıyırıp geçmişsin. Bu çok önemli bir şey. Tabii ki bu ahbapın çok büyük etkisi var.
Katkısı var. Ahbapın katkısı.
Peki sonuçta ne yapıyorsun? Ben de bir cümlede burada yazıyor. Celebrity Güven Endeksinde birinci sırada. Tamam mı? Sonra bundan dönerek şampuan reklamına mı çıkıyorsun? Çay reklamına mı çıkıyorsun? Yok efendim e, kettle reklamına mı çıkıyorsun? Hayır şekerim. Bunun üzerine sen üç ay boyunca Kastamonu gazetesinde köşe yazarlığı yapıyorsun.
Aynen.
Ben senin kafana.
<laughs> Hayır. Anlayışımız farklı seninle o zaman.
Ya ne fark? Yani bu birinci sırada olunca Kastamonu gazetesinde köşe yazarlığını mı elde ettin?
Farklı. Niye kardeşim? Sana ne kardeşim? Kime ne? Kime ne Okan? Ben üniversitedeyken karşı olabilirsin.
Ben buna karşıyım.
Ben de fikirlerimi söyleyeyim. Ben üniversitedeyken dayak yerdim. Okuduğum gazete yüzünden dayak yerdim. Ve Kastamonu gazetesinin sahipleri bana evini açardı. Dayak yediğim yerleri, kana, kanayan yerleri silerdi. Yıllar sonra karşılaştım, kucaklaştık. Dedim ki benim elimden ne gelebilir? Haydi sizin gazetenize bir, bir, birkaç ay köşe yazarlığı yapayım. Bu benim hayatım Okan. Bu benim yaşam biçimim. Bana ne yani?
Öf, yani hiç böyle bir meşhur bir insan tadı vermiyorsun bana.
Ya niye reklam ya? İstemiyorum kardeşim.
Yani gidip Kastamonu gazetesinde bundan sonra ben istemiyorum Haluk Levent'i istemediğimi kaçıncı defa size söylüyorum.
<laughs> Yazacağım. Tamam.
Yani Türkiye Güven Endeksinde bir numara olmuş adamın Kastamonu gazetesi bilmem neyi, bunu istemiyorum. Ben şampuan reklamına çıkmak isteyen, dizide oynamak isteyen adam istiyorum. Ben onlarla daha rahat. Bu zor.
Peki.
Yok mu bir reklam falan böyle bir şey? Oo, bu şampuanlarla saçım mis gibi oluyor falan, böyle bir şey yok mu? Ya Özcan Deniz gibi yatak reklamına çık.
Bak bir ara şunu söyleyebilirim. Ben de Türkiye'nin...
Çok beğeniyorum onun yatak reklamı.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç yatağa benzemiyor.
Türkiye'nin...
Oturmuş, yatak çok iyi. Ortada yatak yok, yatak. Yani bir şey, böyle bir şey gelmiyor mu?
Ben aslında bir dönem Türkiye'nin en seksi üçüncü erkeği seçilmiştim.
Yalan. Hep ben birinciydim.
Doğru. Hayır, hayır, hayır.
Deprem dedi ikinciydi.
Power, power, hayır.
Benim arkamdan bir...
Hayır, hayır, hayır. Söyleyeyim. Hayır, söyleyeyim. Power Türk o dönem yapmıştı. Hatta Cem Cemine şahittir. Sadece üç kişi yarışmıştık. O ayrı mesele. Ben üçüncü geldim.
Cem Ceminay'ın gözleri bozuk. Sana bakıp Türkiye'nin seksi erkeği görmüş olabilir.
Abicim anlatamıyorum. Zaten yarışmacı üç kişiydi. Ben de üçüncüydüm zaten.
Öyle mi?
<laughs> Oydu yani.
Ben var mıydım yarışanlar arasında canım benim?
<laughs> Bilmiyorum. Üç kişi katılmıştı. Ben üçüncü olmuştum. Gerçi üç kişi vardı ama yine mutlu olmuştum. Onun için reklam filmleri falan teklifleri gelmiyor değil. Ama hiç uyan bir şeyler yok yani. Çünkü samimi olamıyorum.
Fark etmez, yap yavrum, yap.
Adam diyor ki bak, adam diyor ki Twitter'da şunu yazacaksın. Ondan sonra şunu söyleyeceksin. Kitleni bu şekilde yönlendir. Ben yapamam öyle bir şey ya.
Olmaz, öyle bir şey yapmazsın, yapmazsın sen.
Yapmam, biliyorsun beni ya.
Öyle bir şey yapmazsın.
Onun için olmuyor.
Sen direkt olarak mesela ne reklamı olur? Yani tam böyle dibine kadar bir şeye girebilirsin. Özcan mesela yatak işine girdi, çok başarılı. Yani Twitter'da filan. Sen Twitter'da hiç kimseyi yanlış şöyle ya da böyle yönlendirmezsin. Bu bakımdan Türkiye'nin en güvenilir adamısın. Hakikaten ben de çok takdir ediyorum. Ama hakikaten böyle ters köşeden acayip bir reklam işine girebilirsin. Ne işine girebilir mesela?
Niye? Ben de yatak reklamlarında oynayabilirim.
Haluk Levent yatak reklamına girebilir.
Niye? Yani niye olmasın?
Başka?
Böyle yatakta uzanırım.
Ha? Spor ayakkabısına kesin girer. Bu ayakkabılarla çok iyi hissediyorum falan. Bir şey, bir şeye girebilir.
Evet, evet bak bu olur. Hadi reklam toplayalım şimdi.
Reklam toplarız.
<laughs>
Şimdi hepsi olur. Şeye de olabilir. Bu nasıl insanlar? Türkiye'nin en büyük şöhretleri Instagram'dan Instagram'dan bir zayıflatan çay var. Sonra fos çıkıyor her seferinde. Oo, bu çayı içiyorum ama öyle bir şey ki kadın yani her tarafı dolu. Bu çayla beraber zayıflıyorum falan filan ama hiç bir kilo bile vermemiş, perişan. Sonra da onlarda yalan çıkıyor. Ne o? Bu şey değil ama hakikaten baba baba mesela banka reklamında oynayabilirsin.
Mesela bankadan öte bence konserlerde çok enerji yüklüyoruz kendimize.
Evet.
Psikoloji. Mesela ayakkabı olabilir. Gelsin ayakkabı firmaları, hemen arayın, hemen gelin yani.
Ayakkabı olabilir. Evet. Ama sen onu da ahbaba verirsin. O da sana gelmez. Ben sana söyleyeyim.
Yok, hepsini kendim, bak bunu söylüyorlar ama hepsini kendim yiyeceğim. Ya bunu söz veriyorum. Hani herkese göstere göstere yiyeceğim yani.
Ahbabı bırakmak istiyordun. Ne oldu?
Almadılar. Yani ünlü e,
O sorumluluğu almadım kimse.
birkaç e, ünlü isim verildi takipçilerim tarafından. İlk beş kişiyi aradık. İki yıl önce, bir iki yıl önce aradık.
Hı. Evet.
Önce bırakmak istedim. Dedim ki gelin ama Ee, elli, ahbap demek sadece başkanlık demek değil. Her gün kalkacaksın.
Evet.
Ha, öyle bir şey yok. Hastaneleri ziyaret edeceksin, başhekimle görüşeceksin, bakanlıkla görüşeceksin. Ee, kaç kişi varsa yardıma ihtiyacı olan onların aileleriyle görüşeceksin. Asistana falan bırakamazsın bunu. Sonra para bulacaksın. Her gün para bulacaksın. Nasıl bulacaksın?
Evet.
Biz parayla işimiz yok. Bize para gelmiyor zaten. Biz ihtiyacı olan, sosyal medyada ihtiyacı olanı önce araştırıyoruz. Doğru ise nereye para lazım? Ev sahibine mi? Mal sahibine mi? Emlakçıya mı? Evi mi yanmış? Ya da hastaneye mi? İşitme cihazı mı lazım? Hayırseveri oraya yönlendiriyoruz. Ben de hayırseveri evine gidip yemek yapıyorum. Onu gezdiriyorum. Tekneyle ona bir kahvaltı hazırlıyorum. Bu tür, bu tür kampanyalar yapıyoruz yıllardan beri. Onun için biz de e, diğer arkadaşlar belki de çok yoğunlardı. Onları da anlıyorum. Dizi oyuncusu vardı, aralarında sanatçı vardı. Bu yıl da aynısı için birkaç kişiyi aradım. İsim vermek istemiyorum. Abi biz yapamayız dediler. Yani biz yapamayız dediler.
Yapamazlar. Çünkü hala bu memleket insanının kendisini kurtarması bitmedi birader. Yani ne kadar para kazansa kendisini kurtaramıyor. Bir de kötü günler için saklıyor. Bakıyorsun kötü günler adına kötü günler için seksen tane apartman dairesi almış. Bir türlü kötü günler, o nasıl bir kötü gün bekleniyorsa <laughs> ne olacaksa o kötü günde seksen apartman dairesiyle hazır o kötü güne. Yani bitmedi, bitmedi. İnsanların kendisini kurtarması bitmedi. Hem genç sanatkarlardan, hepsine saygımız var. Hem daha yaşını başına almış sanatkarlardan bitmedi. Ya bitmedi kendisini değiştirmesi. Sen başından beri, başından beri gençlerle beraberdin. Verdiğin konserlerde sabahlara kadar devam eden konserlerine, sonra sabahlara kadar da yetmedi sana. Herkes evine gidip sevişirken sen <laughs> olayı herhalde yanlış anladığın için ondan sonra konser salonlarında, açık havalarda bekledin. Halbuki doğru olan biliyorsun rock'n'roll'un başından beri, değil mi? Grupiler falan filan, değil mi? Bir müesseseler var. Oradan artık belli bir saatte konser biter. Değil mi? Evlere, otellere gidilir. Sen anlamadın onu. Sen yirmi dört saat süren, kırk sekiz saat süren konserler yaptın.
Başka, ama bunu yapmasaydık.
Neydi, neydi rekorun?
Ee, on iki saat on beş dakika ve bir tanesi de on bir saat elli dakika sahnede hiç mola vermeden sahnede devamlı şarkı söylemek yine.
Niye yaptın? Yanlış anladın çünkü öyle değildi.
Çünkü <laughs> hayır, bari sorduk neden yaptım? Çünkü o dönemde bu dönemdeki gibi ormanlar yanıyordu ve bir, bir şekilde farkındalık olsun istedim. Ormanlar yanmıyor dedim, yakılıyor dedim. Yakılıyor diye diye yaptım. Sonra bir tanesinde başarılı olduk ama Trans Trakya projesi vardı. E, bütün Trakya toplandı. Konser istediler. İbrice Limanı'ndan maalesef İğneada'ya kadar her taraf delik deşik olacaktı ve oraya petrol boru hatları konacaktı.
Çıktık halkla beraber on iki saat beş dakika konser verdik, yürüdük, kalktık, o proje iptal oldu. En azından Trakya'nın bir bölümünü kurtardık. En azından kurtardık o dönemde. O ne deyince, onun için yok. Şimdi diyeceksin ki niye yapıyor? Ben böyle eğleniyorum.
Ne değişti?
En azından Trakya değişti. Hani deniz yıldızı gibi. Yani bir tane yıldız ne değişti? Bir tanesi değişti.